Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra arkadaşlar bir dakika. Burada Brawl Stars APK yazıp bu Brawl Stars APK indir hileli mod oyun indirici oluptan giriyoruz. Ve buradan şu özel sunucu hileli mod indirelim. Bakın arkadaşlar, yükleniyor. Bir de size benim yüklediğimi göstereceğim. Şimdi size yüklediğimi göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar, Nulls Brawl benim önereyim. Ama arkadaşlar şimdi de Brawl Stars indiriyorum. İşte arkadaşlar benim oynadığım hesap. Bakın burada kutularda hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bakın, ben buradaki bütün karakterleri çıkardım. Böyle tek şunlar kaldı. Onlar da dükkanda. Şundan şöyle alacağız. Hemen gelelim. Evet bakalım. Evet. Bütün karakterlerimiz burada. Şimdi hepsini de maxlayalım. Arkadaşlar bakın maxlandı. Baksanıza hepsi full. Arkadaşlar ne kadar güzel. Spike. Arkadaşlar şimdi yüklenen Rebral'ı bakalım. Rebral bakın. Rebral Mod. Arkadaşlar benim en sevdiğim Brawl Stars. Arkadaşlar şimdi ben şunu yükleyelim arkadaşlar ve deneyelim. Evet yüklendi. Bu Redmi Note 8 olduğu için arkadaşlar böyle yükleniyor. Hemen gelip buradan Brawl Stars'ı götürelim oyunlarımızın yanına. Evet. Aynen arkadaşlar bakalım Brawl Mod nasıl bir oyunmuş. Hepimiz görelim. Hadi bakalım. Evet. Açılıyor. Rebral. İçerik indiriliyor.
Adımız ne olsun? Emir. Oyunda YT. Ve bu çıktı. Bakın arkadaşlar. İşte. Bakın her kutu açtığımızda çıkıyor. Ad rengi. Bakın. Nani bile var.
This is too easy.
Colt kendiliğinden mi geldi? Neyse. Nani.
Hold on to your hats. I'm a coming, I'm a coming. No rest for the wicked.
Sprout mu?
Flower fertilizing.
O virüs Sprout. Eller.
You look bored. Ha ha! Beaten by a focusing botanist.
Aa, ne yaptı? Arkadaşlar. Baksanıza. Rico.
Power chord. Sweet Give me a Lead guitar for the win.
Oh my God. Arkadaşlar efsane olmuş. Şu sandıktan. Oo, PKK. En sevdiğim PKK. Evet, iki tane Brock'u çıkardık bile. Ve Santa'yı da çıkardık. Oraya da elmas verdi. Oo. Dükkana gelip kodu gir. Emir. Oyunda. YT. Gir. Olmadı. Hex. İşte bu Hex. Lace. Arkadaşlar kaldırmış.
Supercell gerçek blok değil. Aa, çıkan karakterleri bir daha çıkıyor. Elektro. Arkadaşlar ben tabii ki de
Time for trouble.
Agent Colt seçiyorum. Ve başlıyoruz. Normal süper saldıran yaparken duraklar. Fırsat verir. Evet arkadaşlar. Rebral modu indirdik. Görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar iki türlü hileli Brawl Stars var. Arkadaşlar hop. Şöyle çıkışımızı yaptık. Dostluk maçı kuralım. Böyle reklamlar geliyor olsun. Evet, büyük savaşçı sensin diyor. Abi şuna bak. Abi bu ne? Bir dakika.
You got scrapped. You got scrapped.
Hazard Pam.
Not tough enough. Go to the salvage.
Benim tatil.
Base bubble! Base bubble! Mr. Bat says hi. Smack attack!
Have much fear, Mortis is here. Feel my wrath. I am a creature of the night. You have been Creature of bats. I believe you got boned.
Turn it to max!
Nap time for the win. Don't mess with my crew.
Yeah! Yes! Yeah! We can do this!
Task completed. Nature. Task
Arkadaşlar, şu Sprout'a bir bakalım.
Flower.
Abi tam kostüm olmuş. Bakın.
Error. Commencing assignment. Construction. Planting.
Arkadaşlar, deli gibi ateş ediyor. Arkadaşlar, Sprout'un şey var.
Let's go get it.
O şöyle.
Let's do this. Let's go get him. Let's do this.
Abi bu ne? Oh my god. Tek mi atacağım? Arkadaşlar, deli gibi ateş.
Abi benim o saklanmam lazım. Hiç bitmiyor arkadaşlar. Adamlar nerede? Galiba kazanacağım. Evet. Kazanıyoruz arkadaşlar. Ana ana. Kaç arkadaşlar. Geliyorlar geliyorlar. Gelin gelin anca gelirsiniz. Hop. Abi. Benim ölmemem lazım abi. Arkadaşlar. Hadi süre bitsin arkadaşlar. Süre bitsin, süre bitsin. Hadi kazanacağız, kazanacağız. Kazanacağız. Evet, kazandık arkadaşlar. Evet. Hop. Maç bitti. Şimdi arkadaşlar kazandık mı? Kazanamamışız. Bugünlük bu kadar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.